Bırakın ben veririm. Çok mu aşıktın Songül'e? Değer miydi bütün bunlara ya? Niye yıktın ortalığı? Songül seni bir an bile aklından geçirmedi. Bunları hesaplayamadın mı bu kadar zekanla?
Benimle yattı.
Kim sende yattı?
Songül. Çok güzeldi.
Oradan o ölü yatağından bile hala benden intikam alıyorsun değil mi?
Öyle zannediyorsun değil mi? Babamın üzerine yemin ederim. Yattı benimle.
Songül sende yattı mı? Onu delirttin öyle yattın değil mi kızla? Zannediyorsun ki kızı delirttin öyle yattın değil mi? Sana bir şey söyleyeyim. Songül İstanbul'u terk etti gitti. Senin duruşmalarına gireceğim. Seni hastane hastane takip edeceğim. Seni hücrene kadar takip edeceğim. Senin ceza aldığını göreceğim. Senin hangi cezaevine girdiğini göreceğim.
Şişletecek misin beni cezaevinde? Çok mu ileriyi görüyorum?
Eğer bir daha Songül'ün adını ağzına alırsan, seni cehenneme kadar kovalarım.